Adem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yılbaşı geliyor ancak sahte içkiden ölümler arttı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu enteresan bir problem. Yani Türkiye'de sahte içki, yılbaşı yaklaşırken sahte içkiden ölümlerin artması gerçekten masaya yatırılması gereken bir şey. Çünkü veriler korkunç. İstanbul'da her yıl beş yüz kişinin e, sahte içkiden e, öldüğünü biliyoruz. Bu yıl Kocaeli'de dört kişi sahte içkiden hayatını kaybetti. E, Bunlardan üçü kendisi yapma rakı yapmaya çalışırken hayatını kaybetti. Biri de sipariş ettiği yapma rakıdan zehirlenerek öldü ve bu Aralık ayı içinde öldü. Yani yılbaşı sürecinde piyasaya alkol, rakı yapmayı bilmeyen birçok insan da ticari amaçla girdiği için piyasada insana, insanda körlük ve ileri, daha ötesinde ölüme yol açabilecek derece zararlar veren bir e, sahte içki bolluğu var. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü sıkı denetim yapıyor. Artırılacaklarını, artıracaklarını da biliyoruz. Yıl içinde de altı yüz elli litreden fazla kaçak ve sahte içki ele geçirdiler. Ancak ne yaparsanız yapın, bu öncelikle kişilerin kendi öz denetimlerinden geçiyor. Yani ben alkolü hani burada ekranda tutup alkol içmeyi övecek halimiz de yok. İçmeyin demek isterim ama illa da içeceğim diyenlerin de e, şu süreçte yapma rakıdan, e, kaçak içkiden uzak durmasını tavsiye ederim. Bandrollü e, içecek tüketmesini tavsiye ediyorum. Ayrıca da eğer bir restorandaysanız da şişenin kapağı açılmamış e, alkol tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ama en büyük tavsiye başta da söylediğim gibi alkolü tüketmeyin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.